Hakimiyet yerde ve gökte, dünyada ve ahirette alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Evet, baş düşmanımız iblisin şeytan artıklaştığı, yani insanları saptırmaya bu sıfatı ondan sonra aldığını inşallah ki bu şekilde kabul etmemizde hiçbir beis yok. Zira Allah iblis olarak haber veriyor. Sonra bu şeytan sıfatının bu saptırmayla beraber aldığına tanıklık ediyoruz. Rabbimiz bizi kendine zulmetmekten ve sapmaktan, saptırmaktan, aldanmaktan, aldatmaktan, aldatılmaktan korusun. Rabbimiz sadece doğruyu konuşanlardan kılsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve şu yemin olsun diyor Allah diyor, sizi önce yarattık, sonra size şekil verdik. Burayı hızlıca geçeceğim. O kaldığımız yerden, o bu üçüncü video. Bugün daha da devam edeceğiz. Zira bu büyük bir olay. Birçok sırlar, birçok konular açığa çıkıyor. Tutmamamız gereken ahlakları konuşuyoruz. Tutmamız gereken yolları öğreniyoruz. Ve nice ezberler bu arada yıkmamız gereken ezberler oluyor ve bu esas konulardan biri. Yani bizim Müslüman olup olmayan herkes, yani inançla alakası olan herkesin bir noktada dokunduğu, inandığı inanışların içerisinde olan bir vaziyet şeytan, iblis ya da kimiler mesela bunu kötü karakter olarak lanse eder. Bununla alakalı konuşmamız gerekeni inşallah konuşacağız. Hidayetimiz için sapmamamız gerekenleri buradan öğrenmemiz gerekeni öğrenmek için. Sizi önce yarattık, sonra size şekil verdik, sonra melekler için dedik Adem için secde edin. Dedi, sen artık secde ettiler ancak iblis dışında secde edenlerden olmadı. Dedi Allah dedin engel olan nedir seni sana emrettiğim zaman? Burayın üzerinde çok durmuştuk. Yani burada Allah, esas olan Adem Aleyhisselam'ın işte üstünlüğü dür değildir. Şeytan burada bir kalbinde kalbi kötü olduğu için iblisin orada yanlış anlıyor. Yani konuyu yanlış, ters anlıyor ya da bilerek böyle bir kibire bürünüyor. Oysa konu Allah'ın emridir. Yani iblisin burada Allah'ın emri karşısında melekler gibi kendi Yani biz Allah'ın secde çağrısına ne yapıyoruz? Eğiliyoruz, boyun eğiyoruz, yücesin diyoruz. Subhane Rabbiyel Azim, azimsin, azamet sahibisin, her şey kuşatansız. Subhane Rabbiyel Ala, yüce olan sensin ve biz kendi küçüklüğümüzü, ona muhtaç olduğumuzu ilan ediyoruz. Subhan sensin, muhtaç biziz. Şimdi burada iblisten de beklenen elbette ki Allah'ın emrine itaat etmesi gerekir. Yani burada konu Allah'ın emridir. Karşı geldiği de odur. Allah'ın lanetlenme, onu alçaklardan kılmasının temel sebebi de budur. Yoksa konu Adem de hayırlı, sen de hayırlısın konusu değil. Bu kibirden dolayı böyle bir sapkınlığa gidiyor. Böyle bir orasını en güzel Allah bilir. Bilerek veya gerçekten delaletin cahilliğinden dolayı yanlış anlamaya gidiyor. Yanlış yorumluyor. Oysa konu Allah'ın emridir. Yani sen bugün Allah emrettiğinde Resul'e emre itaat et der. Resul'e itaat etmezsen sana kurtuluş haram der. Bak iblisi böyle denedi. Sen de kibrini böyle de. Var mı yok mu böyle deniyor. Varsa ağır gelir, tevil ararsın, böyle olur, şöyle olur, saparsın. Yoksa baş üstüne dersin, Allah'a itaat edersin. Yani Resul'e itaat ettiğinde Resul Allah'ın izniyle sadece Allah'ın buyruklarını sana söylediği için Allah'a buyruğuna itaat etmiş oluyorsun. Burada da sen ne yapacaksın? Bu böylece senin içinde ki dürüstlük ya da şeytanlık neyse ortaya çıkacak. Artık takva ehli mi olacaksın, mümin mi olacaksın? Artık münafık mı olacaksın, kafir mi olacaksın? Böylece sana göre kendi durumunu ortaya çıkaracaksın. Sen bugün burada insanlardan gizlemen bunu bir şey değiştirmez. Zira hesap gününde herkes kendi hali ona geldiğinde hakikat ne yapmış ortaya çıkacak. Yani bugün senden itaat isteniyor. Allah'ın Resulüne itaat etmezsen senin için felaket başlıyor demektir. Yani Allah bugün önümüzde nice olaylar önümüzde duruyor ve sizin bugün sabah Allah'ın izniyle peş peşe postlar paylaştım. Çok önemli. Burayı da mutlaka değinmek gerekir. Zira biz hepimiz kendi amelimizden sorumluyuz. Evet, bu bizim amellerimizin içerisinde birini doğrudan ortak kararlarda ki tavırlarımız insanları ya saptırmaya dönük ya onlara örnek olmaya dönüktür. İki ihtimalde biridir. Eğer ki sen yapman gereken bir yol, tutman gereken bir doğru var, tutmuyorsun. Orada iyi örnek olman gerekirken olmuyorsun. Kardan dünya kadar zarardasın. Ve daha ötesi, sen bunu doğrusunu tutmadığın için insanlar sana negatif o Oradan etkileniyorlar. Zerre kadar zannediyorsun. Çok basit, çok belki görmüyorsun dahi bunu. Ama bu sana o onu etkiledi, senin etkilediğin başka birini etkiledi, senin onu etkiledi, başka birini etkiledi. Böyle zerre kadar dahi olsa belki dağları aşacak kadar büyüklüğe nasıl ulaştığını dahi hayret edersin. Yani biz insanoğlu biz negatif yönde karar veriyoruz. Kararlarımızın negatif yönü ve pozitif yönüyle etkilerini defterlerimize, amellerimize doğrudan yazılıyor. Ve bu mesela Rabbimiz öncekilerin biz onların yaptıklarından, siz onların yaptıklarından sorulmayacaksınız diyor ama onlar sizin yaptıklarınızdan sorulmayacak demiyor. Keza bizim için de bizden sonra Allah kıyameti koparmaz, kıyamete kadar sürecek. Gelecek olan bütün nesillerden sorumluyuz. Yani ne demek? Sorulacağız. Ya iyi yönde etki bırakacağız ya kötü yönde. İkisinden biri. Hangisini de bırakırsak bu bize ya iyi yönde kat kat değer artırmaya, faydalı işler büyütmeye devam edecek veyahut Allah korusun bize altına ezileceğimiz yükler bizi mahveden ameller olarak. Bu haseple karşısına çıkan bir, hele ki şöyle bir Allah'ın emri doğrudan alakadar eden bir konuda, her konuda yani toplumu alakadar eden bütün işlerde birilerinin senin kararında, yani bir ortada diyelim ki bir insanlar bir fitneye davet eden bir insan var diyelim. Tam tersini düşünüyoruz. Şimdi sizi kurtuluşa, hidayete çağıran bir insan, Resulünüz var. Bir de tam tersini düşünüyoruz. Bir fitne var. Kimileri hemen o fitneye atladı. Gerçekten sağlam böyle bir çakım oyunlar örülmüş, tuzaklar hazırlanmış bir fitne. Görünürde fitneye benzemiyor. Zaten fitne nedir? Tuzaklarla örülüdür şeytanın. Ha gel seni fitneye düşüreyim, gel seni ateş, kendine ateş topla, insanları cehenneme sürükle demez. <laughs> Gel burada iyilik var, özgürlük, adaleti sağlayalım, zulüm var, hadi bitirelim. Yani bu gerçekle olmayanı birbirinden ayırdın. Yani bu böyle diyen herkes fitnecidir demiyor. Ama bunu kimin amacı ne? Onu iyi süzün ki fitneye atlamayın. Fitneye atlamamak keza iyi yönde örnektir. Fitneye atlamak kötü yönde örnektir. Doğru geldi, ona derhal katılmak iyi yönde örnektir. Katılmamak kötü yönde örnektir. Şimdi siz sınırlı sayıda insanlar, şu anda çok fazla sayınız yok. Ama bu sizin şu anda bütün dünyanın rahmete mi yoksa gazaba mı daha yakın olacağını belirleyecek kadar önemli bir noktada duruyorsunuz. Demeyin ya ne alakası var? İşte o kadar dünyada milyar insan var. Bizim hayır. Allah Senin bugün tavrın bir ortalamanın tavrını gösterir ve sen o insanlara karşı sen yapman gereken doğruları yapmamakla onların başına gelen bütün belalardan pay alırsın. Ama iyilik yapıp doğruyu destekler, doğruyu kaldırırsan bir öncülükle, doğru bir örneklikle bütün hepsinden büyük kazanç alırsın. Yani sınırlı sayıda insan, bunu duyan herkes, yani sınırlı dediğime de bakma, belki binleri aşan şu anda subhanallah kaç içerisinde sayı oldu. Bunu duyup da çağrıyı işitipten herkesin kararı dünyanın şu anda rahmete mi gazaba mı daha yakın olduğunun doğrudan belirleyen faktörüdür. Ve şu anda gittikçe ekonomik anlamda, gittikçe sıkıntılar anlamında, gittikçe zorluklar anlamında daha karanlık hastalıklar, savaşlar, daha böyle çetin günlerin böyle bize göz kırpıyor olması, belki o bağırarak, kim zaman bağırması tam olarak Allah'ın şey ayeti, yani bir nebi Allah uyarıcı göndermiş değildir. Nebilerden birini göndermiş değildir. Bir kavme ki orayı belki düşünürler, öğüt alırlar, ibret alırlar diye darlıkla, sıkıntıyla yakalaması dışında hiçbir nebi göndermiş olmadığını da söylüyor. Yani buradan siz öğüt alır, halinizi düzeltir. Herkes bu sıkıntı, bunalım zamanını gerçek kazanca dönüştürür. Bu ona rahmet olur ama buradan da öğüt almayan daha beter sapar, algıları daha beter körelir, darbe daha beter bu basiretine darbe yemiş olur. Allah nankörleri sevmez. Bu yüzden verdiğiniz kararlara dikkat edin. Şöyle de bir şey var. Allah gerçekten halini düzelten, doğruya yönelen, malını, canını Allah'ın emri, rızası uğruna ortaya koyanlara karşı bağışlayıcıdır. Zaten Allah eğer ki biz cahilliğimizde verdiğimiz, az önce dediğim o, yani insanları etkileme, negatif ve pozitif yönde etkileme yönünde o toplananlar kendi amellerimizin belki çok daha ötesinde bir olaylara dönüşüyor. Çünkü birbirine insanoğlu bağlı. Senin bugün birini etkilemen, sen sadece birini zannedersin. Onun gider 5 kişi etkilemesini bilmezsin, örnek veriyorum. O 5 kişinin 50 kişi etkilemesini bilmezsin. Belki de kıyamete kadar sürecek bir çığır, bir olaya sebep olmuş olursun. Bu hiç anlamadığın yerde iyi yöndeyse kat kat değer getirdiği gibi, kötü yöndeyse kat kat külfet olur. Ama Allah zaten eğer ki biz cahillikle yaptığımız tercihler Gerçekten bir pişmanlıkla, tövbeyle dönüp halimizi düzelttiğimizde mağfiretiyle örtmesi olmasa hiçbirimizin kurtuluşa çıkan kapıyı bulması olanaksız. Yani ruh bedenimiz, biz emanet bir canımız var burada imtihan gereği. Kısa bir süre sonra bu terk-i diyar edecek bu ruh bizi ve o kısa dediğimizde her an kadar kısa. Yani şu bir soluk bir sonraki soluğun garantisi yok. Yani bu haseple şu anda verdiğin karara iyi bak, iyi bak, iyi bak. Allah'ın Resulü geldi, üzerinize hakikatleri okuyor. Sen iki pay rahmet müjdesi getiriyor. Buna kavuşmak, hidayetini bulmak, nimetin en büyüğüne, en güzeline kavuşmak varken kendine helak, helak diye bağıranların içerisinde bulmayasın. Dikkat et. Sana secde etmene engel olan nedir dedi sana emrettiğimde. Dedi ben daha hayırlıyım ondan, beni ateşten yarattın, onu çamurdan. Dedi artık in oradan, olamaz. Senin için orada büyüklenme olmaz oranın içinde. Artık çık hemen. Çünkü sen alçaklardansın. Allah'ın emrine itaat et. Ben size hakikatten başkasını söylemiyorum. Allah'ın emrine itaat etmeyenin sonu ortada. Rahmet varken kendine zillet toplama. Dedi artık çık oradan, sen alçaklardasın dedi, bana mühlet ver dirilecekleri güne kadar. Dedi ki şüphesiz ki sen mühlet verilenlerdensin. Dedi ki beni azdırmana karşılık, burayın da üzerinde özellikle ikinci videoda çok durmuştuk. Yani bu ben işte kader mahkumuyum deyip kötülük yapan, bunu da kader Allah'a iftira atanların ahlakı burada. Yani beni azdırmana karşılık ben de onları doğru yoluna oturacağım. Elbette önlerinde, arkalarında, sağlarında, sollarında geleceğim ve bulamayacaksın. Onların çoğunu şükür eder bulamayacaksın. Yani burada biz eğer ki Allah'ın emrettiği o istikamette değilsek, şükür üzere değilsek, şakir bir kul değilsek ne olmuş oluyoruz? Şeytanın bu ağına düşenlerden olmuş oluyoruz. Allah bizi kendine zulmedenlerin halinden korusun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle hruc minha mez'ûmen medhûrâ. Dedi çık oradan kınanmış ve kovulmuş olarak. Çık. لَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ لَأَمْلَأَنَّ جَهَنَّمَ مِنْكُمْ أَجْمَعِينَ. Kovulmuş ve kınanmış orada olarak çık oradan dedi. Ve yemin olsun bak subhanallah. Onlardan kim sana uyarsa cehennemi, sizin hepinize cehennemi tıka basa dolduracağım.
Allah'ın emri ne değil. Bir takım kuruntuların peşine gidenlerin herkesi işte tam olarak ona uyan ve Allah'ın açık ayetiyle hepinizin yurdu cehennemdir dediği grubun içine girer. Buna dikkat edelim. Bunun için biz şeytana, sana kim uyarsa, şeytan uymadığımızı nasıl uymamak için ne yapmamız lazım? Zikrullah, Allah ile yaşamamız, daima Allah'ın üzerimize hakim gözcü olduğunu bilerek, unutmadan salat üzere, zekat üzere, yani daima Allah'ın emrini nefsimizde hakimken yeryüzünde hakim kılma mücadelesinde ve Allah'ın rızası için faydalı işler kovalama ve sadece Allah'a itaat etme, elbette namazlarımızı bütün gönlümüzde her şeyden çekilip her şeyden uzaklaşıp Allah'a yönelmekle biz ancak buna uymamış. Yani sen namazı kılmıyorsun ama ben şeytana uymuyorum. Sen şeytanın tam olarak madarası olmuşsun. Sen zekat vermiyorsun. İnsanlara Allah'ın rızası için faydalar kovalamıyorsun. Ama benim kalbim temiz, ben şeytana uymuyorum. Sen tam olarak şeytanı böyle artık aklını tamamen esir aldığı, o kendini hali okuyamayacak kadar rezil bir haldesin. Sen Allah'ın emirlerini, hakkı öğrenmek, o kadar boş işlere gidiyorsun, film izliyorsun, boş sohbetler, lak lak videolar, onu bunu yapıyorsun, oyunlar oynuyorsun. Allah'ın burada rahmet dolu, hidayet dolu, kurtuluşun yegane formülü olan sana gönderdiği, bizzat sana gönderdiği mesajını açıp okumuyorsun, üzerinde düşünmüyorsun. Bilmem bir beş para etmez insanların, yorumcuların, seni cehennemde başka yere çağırmayan futbol bilmem terane oyunların dinledikçe dinliyorsun. Sana Allah unutturan her şey ateşken, imanın içine girmiş zulümken, şirkken onlardan lanet edip tükürüp yüz çevirmen, tamam bırakman gerekirken sen onlara yöneliyorsun, tekrar tekrar dinliyorsun. Allah'ın ayetleri burada duruyor, bekliyor. Sen iste sabaha kadar de ki ben şeytana, benim düşmanımdır de, şeytanın tam olarak en katmerli bir şekilde avucuna aldığı, cehennemde sürüklediği cennetini bizzat senin kendi eline baltalamanı sana yaptırdığı o zavallı uşakları, onun uşaklığını ateş karşısında yapan bir zavallısın. Yani kendini aldatmaktan evvela kurtulalım. Çünkü ancak böyle uyanabiliriz. Evvela cehennemin tamamı kendini aldatanların oluştuğunu unutmayalım ki Rabbimizin emrettiği istikameti daima gözetelim. Şeytana uymamak için. Ve ya Adem uskun ente ve zevcukel cennete fekula min haythu şi'tuma ve la teqraba hâzihi'ş-şecerate fetekûne mine'z-zalimin. Ey Adem, yerleş sen ve eşin cennet bahçeye yerleş, ikiniz dilediğiniz yerden yiyin. Ey Adem, sen ve eşin cennete yerleş, dilediğiniz yerinde, cennetin. Burada cennet kelimesinin doğrudan Kur'an'da bahçe olarak kullandığını, her tarafı güzelliklerle bezenmiş ağaçlarla, meyvelerle, nimetlerle bezeli, böyle rızkı her yönüyle gerçekten yerinde olan bir alanlara Allah kullanıyor ki cennet, bildiğimiz cennette zaten böyle bir nimet. Ama bu cennet dediğimiz zaman, Allah cennet dediği zaman bütün sıkıntılardan, problemlerden, kötülüklerden, hastalıktan, yaşlılıktan, yıpranmadan, ölümden, yani bütün olumsuzluklardan uzak, bütün güzelliklerin içerisinde. Adem Aleyhisselam burada imtihan dünyasında değil. Yani bu cennet dediğimiz yer ister dünyada olsun, ister başka yerde olsun ki burada, yani burada olması önünde hiçbir engel yok. Ama bildiğimiz cennet, yani bildiğimiz cennet bizim hayal ettiğimiz cennet tam olarak. Zira daha imtihan diye bir şey başlamamış. İmtihan diye başlamadığı için de zorluk, darlık, bunalım, hiçbir sıkıntı yok. Sadece ne var? Bir tane Allah'ın gene imtihan şey var. Yani imtihan dediğimiz böyle bütün imtihanlardan ziyade helal, haram, o bu şu, böyle bizim saydığımız şu anda o kadar şeyin hiçbiri yok. Ne var? Bir tane ağaç. Yaklaşmayın bu ağaca, zalimlerden olursunuz. Şimdi bu ağaç nedir? Bu çok acayip bir konu. Bunu ilk defa Resulünüzden dinleyeceksiniz. Bu ağaç tam olarak ne olduğunu ağaca yedikten sonra, ağaçtan tattıktan sonra ağacı başlarına gelene bakalım. Ne geliyor başlarına? Onu konuşacağız zaten. Akılları gideriyor. Yani bu ağaç akılları gideren bir ağaç. Bu ağaç tam olarak insanların bugün Allah'ın emri üzere olmayanların çok sık başvurdukları, sığındıkları ve dünyayı bir her şeyi unutturan, böyle kendilerini bulutların üzerinde hissetmesini sağlatan, aslında zilletin ortasındayken, rezilliğin ortasındayken tamamen boş vermiştik. Yani kulluk yapmaya geldiği, Allah'tan korkması gereken yerde tamamen boş vermişliğe dönen, her türlü pisliği, günahı, fıskı böyle insanları kolayca yaptıran, çünkü aklı başından alıp götürüyor bir ağaç. Yani bu bildiğimiz elma, bildiğimiz meyve, bildiğimiz şeyle alakası yok. Tam olarak ismi bugün karşılığı esrar bunlardan bir tanesi. Subhanallah, bunu da artık biliyorsunuz. Zalimlerden olursunuz. Bu ağaca yaklaşmayın. Eğer ki Adem dedi, sen ve eşin cennete ikiniz yiyin dilediğiniz yerden ve yaklaşmayın bu ağaca zalimlerden. Bugün de aynısı geçerli. Bu ağaç bugün dünyanın başındaki en büyük imtihan, en büyük imtihan, en büyük imtihanlardan. Yani uyuşturucu, aklı gideren bütün şeyler bunun içerisindedir elbette. Yani bir tanesi sadece esrar ama diğeri bilmem başka bir ot çeşidi, başka bir hap çeşidi, başka bir ilaç çeşidi buna girmiyor değil. Hepsi o gruba giriyor. Aklı gideren, içki zaten Allah ayrıca üzerine çizmiş, o zaten insan perişan eden bir şey. Bu ayrıca Allah'ın ta ilk zamanda, yani ilk insanoğlunun neden böyle bir ağır bir imtihanı, yani neden bu kadar ağır sonucu var diyelim. Zira bu Allah o kadar nimetini, Allah'ın nimetini unutma, küfretme. Düşünün ki Adem Aleyhisselam Allah'ın Rabbini biliyor, o kadar nimetler içerisinde o kadar güzellikler var, bin bir çeşit ve bir anda kendini yani Allah'ın men edeceği şekle girecek kadar yani artık fiillere böyle Allah'tan ürperip korkup haline çeki düzen vererek doğru bir hal, şükür, şakir üzere olması gerekirken kendini tamamen yitirecek kadar kaybediyor. Hakimiyet yerde ve gökte alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. O bir şey dilediği zaman ona ol der. La ilahe illallah diyorsak o zaman Allah'a gereğince itaat edelim. Allah'a gerçekten bütün gücün, bütün kudretin ona ait olduğunu asla unutmayalım. Ve Allah'ın Resul gönderdiğine itaat etmezseniz, salatına, secde çağrısına koşmazsanız iblisin hali ortada. Siz de neden iblis kulu Allah'ın emrine karşı geldiğinde lanetlendi helak yoluna sürüldü de insan kolu Allah'ın Resul'e itaat et. Senin için hayırlı budur, rahmet yolu budur, kurtuluş budur. Emre itaat etmeyecek ve kurtuluşa erecek, öyle mi? Resulünüze kulak verin. Sizin için hayırlı olan budur. İki pay rahmet almak istiyorsanız, felaha, kurtuluşa ermek istiyorsanız gerçekten bunu ihmal etmeyin. Rabbimizin emirlerine, salatı, bütün o rahmet dolu ayetlerini kendimizden başlayıp ayağa kaldırmayı sürekli gerçekleştirelim. Sürekli devam edelim. Rabbimizin bizi gördüğünü, her şeyi kuşattığını, her şeyin hakim olduğunu asla asla unutmayalım. Hakimiyet yerde ve gökte. Alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Ey Adem, sen ve eşin yerleş cennete, dilediğiniz yerine yerleşin ve yaklaşmayın bu ağaca, zalimlerden olursunuz. فَوَسْوَسَ لَهُمَا الشَّيْطَانُ لِيُبْدِيَ لَهُمَا مَا أُرِيَ عَنْهُمَا مِنْ سَوْآتِهِمَا وَقَالَ مَا نَهَاكُمَا رَبُّكُمَا عَنْ هَذِهِ الشَّجَرَةِ إِلَّا أَنْ تَكُونَ مَلَكَيْنِ أَوْ تَكُونَ مِنَ الْخَالِدِينَ derken şeytan artık onlara vesvese verdi. İkisine elbette. O ikisine örtülmüş olanı göstermek için onlara vesvese verdi. Çirkin yerlerinden örtülü yerlerini göstermek için onlara vesvese verdi ve dedi: İkiniz Rabbiniz bunun üzerinden, bu ağaç üzerinde ikinizi yasaklamadı. Ne olur? İkiniz melek veya ebedi halidin kalanlardan olmanız dışında. Bu ayet subhanallah ki çok devasa bir bilgi içeriyor. Elbette ki yani burada şeytan bu cennetin güzelliğine kapılan işte Adem ve Adem Aleyhisselam ve eşine neyle yaklaşıyor? Rabbiniz ikinizi yasaklamadı bu ağaçtan diyor. Yani bunu ağaçlaması, örtülmüş olan yerlerine doğrudan göstermek için ne yapıyor? Tutup onlara örnek veriyorum bir günaha çağırmıyor. Başka günah üzerinden Allah imtihan etmiyor. Neyden imtihan ediyorsa şeytan oradan insanı vuruyor. Sen yani oradan tuzağa düşürüyor. Sen o tuzağa düştükten sonra zaten ne oluyorsun? Allah'ın emrine karşı gelen Allah lanetine uğratması, daha beter sapması zaten yakındır. Yani şeytan Allah'ın emre men ettiği bir işi insana Yaptırmanın peşindedir. Ve bunun sonrası zaten insan daha beter, yani imtihanda olan daha beter sapar. Vesvese veriyor ikisi göstermek için örtülmüş yerlerinden ve dedi ikiniz yasaklamadı Rabbiniz bu ağaçtan melek olursunuz. Melek. Yani melek olmanın daha cezbedici olacağını onlara böylece söylüyor. Belki bu daha mı iyi, daha mı kötü konusu ekstra bir konu ama bu Adem Aleyhisselam ve eşini aldanmasına sebep olacak kadar onların ilgisini çekiyor. Bir diğer ilgilerini çeken nedir? Min Halid'in, yani tamamen kalıcı olmanız, kalıcılardan olmanız, iki melek veya kalıcılardan olmanız dışında sizi burayı şey yapmadı. Şimdi Subhanallah, bu ayeti konuşacağız. Gerçekten size elbette öğüt verenlerdenim dedi. Bu ayetin tefsirini inşallah ki